Merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız bilgisayarda. Hayırlısıyla güzel bir seri olur. Şu an çektiğim amaçları bir görseniz arkadaşlar, hayattan soğursunuz. Yani video çekmekten soğursunuz. Aa, taş kazma çıktı. Ne yapıyorum ben ya? Çevrilmemiş odunu normal odunla birleştirmeye çalışıyorum. Böyle bir gerizekalılık olamaz. Şimdik direkt zaten ağaç kesmeye başla abi. Ağaç olmazsa yaşam da olmaz. Yaşam olmazsa neyse. <laughs> Bayağı bir saçmaladım. Şu an video çektiğim amaçlarda siz bulunsanız kanalı kapatırsınız. Hatta çekmezsiniz bile videoyu ama benim bunlara alışmam lazım. Bir güzel YouTuber olmak için sizlere bu Minecraft'ı sunmam gerek. Arkadaşlar, Minecraft'ı Mert'le de çekebiliriz bilgisayardan. Kamera bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Ama neyse, ben bu zorluklara katlanacağım ve akşamdan yeni sabah olmuş. Ana tavşan! Ve çok konuştum gibi. Çok konuştum. Evet, çok konuşan boş konuşur arkadaşlar. Ama ben iğrenç bir yerde doğmadığım kesindir galiba. Çünkü ormanda doğdum. Ormanın dışına doğru. Oyunun sesi kısık. Kısık da olsun, gerek yok. Bir videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Çünkü araba geçiyor. Hay gibi ses çıkartacak. Bir durdur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Araba geçti. Bu arada biraz önce çay falan içtim. Kalamana içtim. Pardon, su falan içtim. Onun için bardaklar iğrenç bir şekilde duruyor. Zaten sabah değil, bir şey değil. Onun için böyle dağınık bıraktım. Sabah olsa toplayacaktım ya gerçi, neyse. <laughs> Videoyu durdurduğum yerde şey oldu. Nedir onun adı? Bir dinlendirdim neremle. Burnumla çekiyorum. Şu an burnumla kamerayı tutuyorum. Yani bunu söylemek zorundaydım. <laughs> Böyle bir şey terlemiş ki burnumun orası. Abo iğrenç de orası. Onun için Hem biraz da onun için kestim. Biraz da videonun orasında ses çıkmasın diye araba ayı gibi geçti. Geçiyordu. Onun için zaten geçemiyordu aslında. Biraz da zor geçti. 2 dakika aldı, 3 dakika aldı. Tabii ben oraları kestiğim için bir şey olmadı. Kameradan çektiğim için güzel oluyor. Zaten kamerada durdurma var. Sanki Mobizen'de yok. Yani çok güzel bir akıl vermiş Allah bana. Ben onu kullanamıyorum. Ne kadar güzel bir akıl bu ama ben onu kullanamıyorum. Mobizen'i bilgisayara indirmek gibi bir çılgınlık yapmayacağım. En son indirdiğimde bilgisayara virüs girmişti ve 2 saat onunla uğraşmıştım. Onun için bir daha ben Mobizen falan indirmeyeceğim. Gerek yok. Onun için direkt bununla video çekiyorum. Kamerayla bununla dediğim kamera tabi. Benim tablette ne çekti ya la. Hem şey Mobizen'den videolar geliyor. Tablet oyunlara 2K 2K falan. Hem de bundan benim kameradan videolarım geliyor. Onun için hasta hasta değilim aslında arkadaşlar. Burnumla tuttuğum için çok fazla gereksinim duyuyorum videoyu kesmeye ama şu an kesmek istemiyorum. Ve sesim de iğrenç çıkıyor aslında, bunu biliyorum. Ama mecbur yapmak zorundayım yani. Yapamazsam ölürüm. Bu videoyu çekeceğim yani. Çekeceğim, ben çekmek istiyorum. Video çekmek güzel bana göre. Tabii kime göre güzel, kimine göre kötü. Çık şuradan. 3 ile şuradan 1, 2, 4, şuradan 5, 6. 1, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Çok simetriyimdir. Küp ev. İğrenç bir şuraya vurursa, şuraya şuraya. Kıçım kadar ev. <laughs> Kıçım kadar ev abi ya. Bu nasıl bir ev ya? Zaten biliyorsunuz Yasemin Şentürk'ten artık videolar gelmiyor. Zaten bunu kaç yıl kaç ay önce söylemiştim. Çünkü ben telefonumu güncelleyince tüm kanalım falan gitti. Sonradan yeni bir tablet alayım dedim. Tabletten videolar çekeyim dedim. Hani daha fazla gigabyte hesabı daha çok yer alır. Onun için tableti aldım. Tabletimi aldım.
Onun için de zaten kameradan falan videolar geliyor. Benim çünkü telefonumun kamerasından video çekiliyor ama şey olmuyordu onda da. Böyle nasıl desem. Hiç video yollanmıyordu YouTube'a. Hep sıfırda kalıyordu. Neyse şimdi artık mis gibi çekiyorum. Şöyle içeriği aydınlatacak bir evim oldu. Güzel oldu. Şunu şöyle keselim. Yerleri kaplayalım. Yerleri kapladıktan sonra da videoyu bitirdim. Videonun dışında arkadaşlar bulabilirsem koyun da keseceğim. Koyun alacağım. Biliyorsunuz ki koyundan yatak yapılıyor. Arkadaşlar şimdilik bir nasıl desem kalsın böyle yataksız geçeyim. İlk günü zaten ilk gün bitireceğim videoyu direkt şu an birazdan bitireceğim. Şöyle crafting table'ı yapayım. Neden böyle yaptıysam. Çok pardon 3 koy böyle birazcık gel, pardon bundan çıkılıyordu. Şöyle böyle videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.